Genel Müdür Selçuk Başar'la sektörü ve hizmetleri üzerine çok güzel bir röportaj yaptık. Buyurun izleyelim.
Değerli izleyenler, farklı sektörleri sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sinop Ayancık'tayız. M. Paşaoğlu İnşaat'ın konuğuyuz bugün ve Selçuk Bey bizlerle beraber. Önce Selçuk Bey'i tanıyacağız. Sonra verilen hizmetleri, yapılan işleri hep beraber öğreneceğiz Selçuk Bey'den. Öncelikle merhaba ve bize biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ayancığımıza hoş geldiniz. İsmim Selçuk Başar. Almanya doğumluyum. 2017 yılına kadar iş hayatımı orada sürdürdükten sonra Türkiye'ye taşıdık işimizi. Ondan beri Türkiye'de işlerimize devam etmekteyiz.
Peki bize biraz da kurumumuzu tanıtabilir misiniz?
M. Paşaoğlu İnşaat şirketimizi kurduk 2017 yılında. Sıfırdan inşaat, tadilat, restorasyon, emlak danışmanlığı gibi konularda hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Peki ben şunu da sormak istiyorum size. Hizmeti sadece Sinop içerisinde mi veriyoruz yoksa başka yerlerde aynı hizmetleri verebiliyor muyuz?
Şimdi şöyle bizim 3 tane şubemiz var. İstanbul, Ayancık ve Almanya olmak üzere. Ulm Almanya'da. Ama biz tam böyle bir yerde de durmayı sevmiyoruz. Değişik yerlerde, projelerde üretmeye çalışıyoruz.
Diğer şubelerimizden de biraz bahsedelim isterseniz. İstanbul'daki ve Almanya'daki şubemizi de bize biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi Almanya'daki şubemiz Ulm'de. Orada eniştemiz bu işin başında. Tadilat işleri yapıyoruz genellikle. Su tesisatı, elektrik tesisatı gibi işleri de yapıyoruz. İstanbul'da da ofisimiz var, Bahçelievler'de. Orada da böyle projeler geliştiriyoruz. Daha şimdi bitmiş olan, satışında tamamladığımız olan bir projemiz var. Onu tamamladıktan sonra Mart ayında da buradaki projemize başladık.
O zaman size projelerinizi soralım artık. Hangi projeleri bitirdiniz ve sırada hangi projeler var?
İlk olarak İstanbul'daki projemizi bitirdik. Toplam 22 daireden oluşan bir projeydi. İşte Mart ayında buradaki projemize start verdik. Buradaki projemiz 3 etaptan oluşuyor. Birinci etabını şu anda bitirmiş durumdayız. Toplam 19 daire, 2250 metrekare inşaat alanı var. 2+1, 3+1, 4+1, 5+1 olmak üzere çok çeşit dairelerimiz mevcut. Her bütçeye göre, her zevke göre dairelerimiz var.
Peki şunu sormak istiyorum. Kalite çok önemli ve kullanılan malzemeler çok çok önemli. Siz bu konuda neler yapıyorsunuz, nelere dikkat ediyorsunuz? Ondan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki kalite çok önemli. Biz de buna çok değer veriyoruz. Bilindik, tanınmış markalardan seçiyoruz malzemelerimizi. Garantili olmasına dikkat ediyoruz. Tabii bunları işleyen ustalarımızın da işin ehli olması çok önemli. Bu konularda hele sağlamlık konusunda Bütün yönetmeliklere göre hareket ediyoruz. Bu konuda çok dikkatliyiz. Kalite, müşteri memnuniyeti bizim için en önemlisidir.
Peki sizin farkınız nedir diğer birçok inşaat firmasına göre? Sizin yaptığınız şeylerden bu farkları görebiliyor mu müşterileriniz?
Şimdi şöyle, biz şimdi yurt dışından olan bir tecrübemiz var. Oradaki alıştığımız bir kalite, bir tasarım var. O tasarımı, kaliteyi burada yansıtmaya çalışıyoruz. Bu Avrupa'daki olan sade şıklığı burada müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. Bu konularda tabii ki yurt dışından gelen müşterimizin ne istediğini, gurbetçilerimizin ne istediğini, nasıl projeler beklediğini anlıyoruz. Onlara öyle yardım etmeye çalışıyoruz.
Özellikle tasarım dediniz, ben o konuya ayrı bir değinmek istiyorum. Çünkü mevcut projeleri inceledik bizler de. Tasarım noktasında kesinlikle sizin imzanız olduğu belli oluyor projelerde. Bize o tasarımdan da biraz bahsedebilir misiniz? Türkiye'ye, Sinop'a, İstanbul'a getirdiğiniz farklılıklardan.
Şimdi şöyle, biz renk konusunda Avrupa'da da çok önde olan, modada olan antrasit, mavi, koyu mavi gibi şu anda çok moda olan renkleri tercih ediyoruz. Dairelerimizde geniş ebatta camları tercih ediyoruz ki içeride aydınlık bir odalar yaratalım. Bu modern tarzda kalıyoruz. Çoğu insanların beğeneceği şekilde yapıyoruz. Kendi zevkimize göre yapmıyoruz. Genellikle mimarlarla çalışıyoruz. Bu konuda işi ehli olan insanlarla çalışıyoruz.
Zaten bir de yılların deneyimi de var sizde. Bir de şunu sormak istiyorum. Restorasyon aşamasına geçelim biraz da. Restorasyon aşamasında size bir yapı teslim edildiğinde ne kadar sürede yeniden teslim ediyorsunuz bireylere?
Şimdi o yapının yapılacak işine bağlı. Biz Karadeniz evlerini de restore ediyoruz. Orada tabii ki biraz daha uzun sürüyor. Çünkü ahşap işçilik oluyor. Dokulara çok dikkat etmek gerekiyor, zedelememek gerekiyor.
Anladım. Peki size nasıl ulaşabilirler? Şu an size hangi şehirlerden ulaştıklarında destek görebilirler?
Şu anda biz İstanbul'da Bahçelievler'de ofisimiz var. Oradan ulaşabilirler. Sinop Ayancık'ta ana merkezimiz burası. Buradan ulaşabilirler. Bu bölgelerde her konuda yardımcı olabiliriz. Emlak danışmanlığı olsun, burada yapılacakları ya alım, satım, kiralamalarında olsun, ev tadilatlarında olsun. Yani şimdi biz yurt dışından gelen gurbetçilerimizi anladığımız için biz de oradan bu deneyimleri aldık. Yaz tatili çok önemli. Şimdi yaz tatilinde buraya geldikleri zaman bu zorlu işlerle uğraşmak istemedikleri için biz onlara yardımcı oluyoruz. Onlar tatilini yapıyor, biz onların yerine onların işlerini yapıyoruz.
Aynı zamanda size danışabiliyorlar da bu konuda.
Tabii aynı zamanda biz de aynı o yollardan geçtiğimiz için bize danışabiliyor, biz de onlara yardımcı oluyoruz.
Peki farklı hayallerimiz, hedeflerimiz var mı sektör içerisinde?
Şimdi hayalimiz çok güzel yeni binalar yapmak.
Ve bunu sadece bir yerde değil, birkaç böyle güzel yerlerde bunları tasarlayıp hayata geçirmek. Zaten en güzel şey sıfırdan bir inşaatın gelişmesini, görmesini, bitişini görmek. Bu konuda büyümek, çok da büyümek aynı zamanda hani çok güzel şeyler yapmak değil, güzel, kaliteli, müşteriye memnuniyetini ön planda tutan bir büyümeyle inşallah devam etmek istiyoruz.
Peki satın almalar gerçekleştiğinde de müşterilerinizin iletişiminizi koparıyor musunuz müşterilerinizle ve yoksa onlara destek oluyor musunuz? Olan bir sorun olursa, yaşanan bir problem olursa neler yapıyorsunuz satın alma işlemi bittikten sonra da?
Şimdi biz satış sonu hizmetimiz var. Kontağı asla bırakmıyoruz. Zaten en önemlisi müşterilerle daha iyi ilişkilerle devam etmek.
Tekrar teşekkürler. Değerli izleyenler, sadece Sinop Ayancık'ta değil, aynı zamanda İstanbul'da ve Almanya'da M. Paşaoğlu İnşaat'ın hizmetine ulaşabilirsiniz. Farklı sektörleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça